Ben şimdi sizin üstünüze öyle bir geleceğim ki siz gelininizle küsmüşsünüz. 2 senelik gelinle ne yaşadınız da küstünüz. Üstelik de bugün barışma yıl dönümleriymiş. Ha ha ha, çok komik.
Barışma yıl dönümü de mi varmış?
Tabii ne barışma yıl dönümüymüş.
Küsmenin barışma yıl dönümü mü olurmuş?
Ben de size gerçekten gülüyorum, tabii ki olur.
Aa, hiç duymadık.
Benim gelinim 18 yaşında. Bizi dinlemeden gittiler, oğlumla birlikte ev tuttular, birlikte yaşamaya başladılar.
Aa!
Niye, ne yaptınız ki siz öyle bir şeye tercih ettiler bunlar?
Yaşı küçük olduğu için karşı çıktım.
Destek olmamışlar çocuklara. Karşılarına mı geçsiniz? Mani olmaya mı çalıştınız?
Bir 18 yaşındaki bir insanın önceki hayali kendi ayaklarının üzerinde durması olmalı. Önce bir işini alırsın, mesleğini edinirsin, ondan sonra evlenirsin. Benim şu andaki, ben kendim küçük evlendiğim için gelinimin de küçük evlenmesini istemedim. Siz de bilip bilmeden olayları yorum yapmayın lütfen. Benim için önemli olan 25-30 yaşlarına gelselerdi o zaman tabii ki ben de seve seve yapardım. Ben yaşları küçük diye karşı çıktım.
Sen bu yüzden mi küstün gelinle?
Evet, oğlum beni dinlemedi, eşyaları topladı, evden gitti.
Aa. Ne yapsın?
Küsmek zorunda kaldım. Beni dinlemediler çünkü beni ezip geçtiler. Siz olsa siz de öyle yapmaz mısınız? Ama ben oğlumu hiçbir zaman bırakmadım.
Yapmam.
Yapmazdık, çocuğumun sevgisine, kararına saygı duyarım.
Yok, yapmazdık.
İşte uzaktan konuşmak çok kolay. Ben oğlumu hiçbir zaman bırakmadım. Her gün arayıp sordum. Her gün yanındaydım. Öyle olmak zorunda kaldık.
Nursema biraz kendinden bahsetsene. Yaşın çok küçük, erken evlenmişsin. O kadar mı aşık oldun? Neden bu kadar hızlı bir şekilde evliliğe karar verdiniz? Çok merak ediyorum. Var mı böyle hayatında anlatman gereken şeyler bize karşı?
Öncelikle nasıl tanıştığımızı anlatayım kızlar.
Evet.
Ben evde oturuyordum. Bir yakın arkadaşım var. Yakın arkadaşımı aradım. O sırada eşim arkadaşımın yanındaymış. Tanımıyordum kendisini zaten. Daha sonra yan taraftan bir anda bir ses geldi. Aha bu benim hatun.
Aa!
Ben bir kala kaldım. Tabii o an insan bekler mi?
Tanımıyorsun.
Tabii canım, beklemiyordum o an. Arkadaşımı aramışım. Yanından bir adam çıkmış. Aha bu benim hatun diyor.
Sana.
Bak.
Evet bana.
Aa.
Senin tepkin ne oldu öyle deyince?
İlk görüş. İlk görüşte aşk.
Ondan sonra ben bir şaşırdım. Bir kala kaldım. Sonra telefonu suratına kapattım.
Tabii canım, bir adam aniden diyor ki bu benim hatunum diyor. Tabii ki kapatacaksın.
Peki önceden tanışıkmışlığınız var mıydı?
Hayır hayır, asla hiçbir ortama girmedik. Zaten ben Çanakkale'deyim. Eşim Balıkesir'de. Aynı ortama girme ihtimalimiz hiç yok.
Cesarete bak sen.
İşte daha sonrasında birazcık zaman geçiyor. Eşim arkadaşımdan numarayı alıyor.
Senin numaranı.
Evet, benim numaramı.
Arkadaşın da öyle hemen veriyor mu?
Sana sormadan.
Nasıl vermiş ya sana sormadan?
Evet, bana sormadan arkadaşım da işte benim de arkadaşım mutlu olsun deyip benim numaramı yapıştırıyor.
Aa.
Sonra kalkıyor. Bir baktım akşam bir mesaj, merhaba. Sonra biz konuşmaya başladık. Bir baktım biz sevgili olmuşuz tabii.
Bir anda.
Bir anda mı oldu?
Tabii hepsi bir anda oldu her şey.
İlk görüşte aşk.
Bir gün içinde mi oldu?
Kandırdı beni. Kandırdı beni.
Kandırdı beni.
Vay be.
Senin de kanasın varmış.
Biraz öyle gibi geldi bana da.
Bence de.
Ondan sonrasında işte konuşmaya başladık birazcık.
Senin de kanasın varmış.
6 aylık bir sevgililik sürecimiz oldu.
Tamam.
Sonrasında ben eşimden ayrıldım.
Aa.
Neden?
Niye?
Neden?
O zamanlar 18 yaşındayım. Gezmek istiyorum, tozmak istiyorum. O ilgi bekliyor.
Haklısın, evet.
Bende de ona vakit ayıracak zaman yok.
Aa, çok mu
Ondan
Zaman çok
yoğundu?
sonra ayrıldım.
da hızlı acelecisiniz.
6 ay sonra eşimin trafik kazası yaptığını öğrendim.
Aa, geçmiş
Aa.
Eşim 3 gün yoğun bakımda yattı.
olsun.
Ay kıyamam.
3 gün uyuttular. Onun sonrasında
Uyuttular bir de. O kadar ay,
Ya kötü olmuş.
evet uyuttular.
Allah yardım etsin, çok zor.
Sonra çarşamba günü saat 7'ye 14 geçe eşim gözlerini açtı, uyandı.
Ay gözlerini kapattı diyeceksin sandım, korktum.
Ya.
Yok yok.
Evet, bir an sanki ben de öyle oldu.
<laughs> Ondan sonra biz eşimle tekrar devam ettik.
Hastanede sen yanına gittin geldin galiba. Hani devam etmenin sebebi bu mu?
Yani yanına gidemedim açıkçası.
Sen niye ayrıldın dakikasına kadar hatırladığın birini?
Ay.
Evet.
Yani eşimle aramızda bir problem yok. O beni çok seviyor, ben onu çok seviyorum. Aramızdaki problem kaynanam çıktı.
Aa, seni mi istememiş?
Bizi herkes ayrı bildiği için eşim de uyuyor hastanede tabii.
Evet.
Ayrı bildiği için mi, ayrı mısınız?
Sağlık. O an ayrı biliyorlar. Biz konuşuyoruz.
Ayrıldık dediler ya.
Biliyorlar mı, ayrı mıydınız?
Hayır değiliz, konuşuyoruz, sevgiliyiz ama bizi ayrı biliyorlar.
Ha, herkes ayrıldığınızı duyurdunuz ama ayrılmadınız.
Niye?
Gizli gizli görüşüyorsunuz.
Aynen öyle.
Tamam.
Onun sonrasında
Sebebi ne ama bunun?
Aynen, neden?
kayınvalidem her şeye burnunu soktuğu için
Aa!
biz de eşimle bir karar aldık. Ayrıldık dedik. Ondan sonra eşim yanıma gel dedi. Kalktım, otobüs bileti aldım. Balıkesir'e gideceğim. Kaynanam ne desin? Gelme.
Niye? Nasıl gelme diyor ya?
Bildiğin oğlumu görmeye gelme dedi.
Nasıl ya?
Çocuk bildiğimiz sakatlanmış, yoğun bakımda yatmış.
Neden öyle bir şey söylüyor?
Siz gizli gizli konuşuyorsunuz, sevgilisiniz ama ona bile karışıyor.
Aynen öyle.
Niye gelmiyorum yani?
Kaynanam diyor, akrabalar var burada.
E tamam.
Seni görürler, gelme.
Olsun.
Seni istememesinin sebebi ne? Ben bunu kaçırdım herhalde. Anlayamadım. Seni neden hiç
Söylemedi istememesinin sebebi.
tanımıyor etmiyor?
Beni tamamen istememesinin sebebi yaşımdan dolayı.
Tanıştınız yani siz değil mi kayınvalidenle?
Yaşın küçük diye.
Tabii tabii o an tanışıyoruz.
Hayatım senin yaşın küçük diyelim hadi.
Evet.
Kayınvalideni ne ilgilendirir zaten, oğlunun da yaşı küçük.
Yani.
Biriniz 35, biriniz 18 yaşında değilsiniz ki, tam birbirinize göresiniz.
İşte kayınvalidemin ikinci evliliği bu arada kızlar.
Oo.
Aa.
Kayınvalidem ilk eşinden erken ayrıldığından dolayısıyla benim de yaşım 18 olduğu için ilerletemeyeceğimizi düşünüyor ve ayrılmamızı istiyor.
Ha. Ha.
Siz bunları ayırmaya çalışmışsınız. Bunlar ayrılmış gibi numara bile yapmışlar ya. Olur mu böyle şey?
Menekşe Hanımcığım sen beni anlamıyorsun. Gelinim 18 yaşında, oğlum 22 yaşında. Ben de genç bir evlilik yaptığım için benim başıma gelenler aynı onların başına gelmesin istedim. Ben kayınvalidemden çektim. O da kayınvalidesinden çekmesin, kendi ayaklarının üzerinde durabilsin. Kocasına muhtaç olmasın, kocasının eline bakmasın. Önce bir meslek sahibi olsun.
Ayakları yere sağlam bassın. Ondan sonra koca her zaman bulunur.
Oğlun sen dinlememiş.
Evet, dinlemedi oğlum benim kaza da geçirdi. 3 gün yoğun bakımda yattı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. O zaman da gelmek istedi. Ben gelme dedim, ayırmak istedim ben. Yani mutlu olabileceklerini düşünmedim.
Tahmin etmedim.
Yaşlarından dolayı düşünmedim.
Siz ayırmak istedikçe onlara bence tatlanmış yani, daha tatlı gelmiş yani onlara.
Evet, aynen. Evet, aynen öyle oldu. Ben ikisi de sorumluluk sahibi olsun, evliliklerini sağlam temellere kursunlar diye yaptım.
Şimdi Hilal Hanım bir şey soracağım ben size.
Gençler dinlemez. Gençler dinlemez.
Şimdi bu gençler birbirini sevmiş, ısrarla evlenmek istiyorlar ya.
Dinlemez.
Hani diyorsunuz ya benim yaşadıklarımı yaşamasınlar istedim diye. Siz de küçük yaşta eşinizi severek mi evlendiniz de? Hani aynı şeyleri yaşadınız.
Tabii o zamanlarda yaş küçük olduğu için seviyorum diye.
Hani siz de severek gibi evet zannettiniz.
Evet, seviyorum zannediyorsunuz ama yaşınız ilerledikçe hiç de olaylar öyle olmuyor.
Herkes kendi hatasından mesul. Bırak yaşayıp öğrensinler. Çocuklar birbirini seviyor.
Ama daha seni tanımıyor.
Yani.
Haklı yani, yaşı küçük kızın.
Sadece
Evet, tanımıyor.
telefon görüşmesiyle böyle bir izlenime geçmesinin sebebi belki de seni araştırdı.
Siz önceden tanışıyor muydunuz?
Beni araştırmış olamaz.
Bak. Nasıl yani?
İmkansız.
Neden sana bu kadar negatif o zaman, ön yargılı?
Çünkü oğlu sürekli ben bu kızla evleneceğim.
Ha.
Ben bu kızı seviyorum.
Oğluna düşkün öyleyse.
Tabii öyle dediği için kayınvalidem de doğal olarak tepkili yaklaşıyor.
Tamam, sonra tıpta buna ne diyorlar biliyor musun?
Kıskanmış, kıskanmış.
Oğluna aşık kayınvalide sendromu.
Adı. <laughs>
Evet, kayınvalidem oğluna aşık.
Ben buna yakalandım 7 sene, 7 sene gezmediğim hastane doktor kalmadı. En sonunda da kurtuldum. Bu konudan bahsederken konuşamıyorum, farkında mısın?
Kökten çözüm yapmışsın, sen iyisini yapmışsın.
Sinir. Çok şükür kitleyi vücudumdan aldırdım. Tek celsede. Bak ne güzel sağlıklıyım. Cildim parlıyor. Nursimacığım kayınvaliden küçük yaşta evlenmiş. Bunun acısını tatlısını görmüş. Tecrübe tecrübedir her zaman.
Yaşı küçük diye ona istemiyor diyorsun ama bunun bir olumlu, ılımlı bir konuşmasını yapabilir, zamana yayabilir.
Evet.
Direktmen hayır diyor mesela.
Yapmıştır.
Bence o yanlış.
Bir de karışamaz, ne münasebet ya.
Yapmıştır.
Evet.
Yok hayır, o zamanlar böyle yaşla ilgili hani biraz bekleyin ben size destek olacağım gibi bir konuşma yok aramızda.
Evet yani de ki ben para biriktiriyorum. Bak geçen hafta bir gelin vardı burada. Kayınvalidesi yine ayak yapıyordu, farkındaydım da. Gelin ne diyordu ki? Parayı biriktirelim evlendireceğiz. Seninkinde öyle bir şey de yok. Evlenmeyin. Ya ne münasebet ya.
Zaten kızlar ben de kayınvalideme karıştırtmadım.
Heh, aferin sana.
Helal olsun sana.
Ne yaptın?
Hemen gidip bir işe girdim.
Heh.
Hı.
Daha sonrasında ilk kazandığım parayla gittim, ev
Heh.
Evet.
tuttum.
Şaka.
Aa.
Kendine.
Evet.
18 yaşındasın ve bunu yaptın.
Sen de çok erken davranmışsın ama şimdi.
Evet.
18 yaşında tek başına mı ev tuttun?
Evet.
Cesaret hapı var.
Ay ben yapamam.
Hayır, yapamamı da geç.
En başında kendi başıma ev tuttum.
Ailen bir şey söylemedi mi?
Çünkü
Kendi başına 18 yaşında sen kendine ayrı ev tutup yaşama kararı alıyorsun.
Ay benim ailem de izin vermez.
yani şu şekilde kayınvalidem beni istemeyince tabii ki doğal olarak benim annem de karşı çıkmaya başladı.
Annen de itiraz ediyor bu duruma.
Annenin konuyla ne alakası var?
Tabii İşte benim de kızım var. Hani benim kızımı istemiyorlarsa ben de istemiyorum diyor.
Doğru, haklı.
Doğru söylemiş.
Kadın haklı.
Tabii onun sonrasında o beni istemeyince annem de onu istemedi.
Ha.
Ben gittim ev tuttum. Eşimi çok sevdiğim için onunla birlikte yaşamaya artık hani ciddiyete bir adım atmak için. Akşamına eşim gitti, eşyalarını topladı. Annesinin evinden yanıma geldi.
Aa!
Sen kocanı mı kaçırdın?
Evet, ben kocamı <laughs> kaçırdım.
Ama bunu kocanın yapması lazımdı işte.
Aa!
Evi o tutması lazımdı. Sen niye bu kadar küçük yaşta ev tutuyorsun?
Ama tabii ama kocamın haberi yoktu.
Çok hızlı davranmışsın.
Ev tuttuğumdan haberi yok.
Kız kocasını kaçırmış kız.
Helal olsun.
Çok hızlı davranmışsın. Bence bu kadarı da çok fazla. Kayınvaliden haksız ama haklı olduğu yerler de var. Yani bu kadar hız neden? Bu kadar acele neden? Daha çok küçüksün.
Evet.
18 yaşındasın. Zaten zamanı geldiği zaman hepsi sırayla olacak. Yani niye 18 yaşında bu kadar hızlı koşmaya çalışmak? Ben şaşırıyorum gerçekten.
Kızlar, kayınvalideme hak veriyorsunuz ama ben de eşimi seviyordum. Ayaklarımızın üstünde durabileceğimize inandım ve kalkıp böyle bir işe kalkıştım. Niye ona hak veriyorsunuz anlamıyorum ki.
Hanımlar, siz beni eleştiriyorsunuz da sizin oğlunuz da doğurmuşsunuz, büyütmüşsünüz, kaç yaşına kadar getirmişsiniz. Bir kız için evden dışarıya çıkıp gitmiş olsa, evi terk etmiş olsa siz ne yapardınız?
Evet, hepimiz.
Üzülürüm.
Yani
Sadece üzülür müsünüz?
Ne yapabilirim?
Hilal Hanım,
Kilitleyemem ki.
Menekşe Hanım, Hilal Hanım'ın başına gelen de benim başıma geldi ama ben hani oğlumun yani babasına kızdı, aynı böyle evleneceğim dediğinde daha askerliğin var dedi, bilmem ne dedi.
Mecbur fikirlerine saygı duyacaksın. Yapacak bir şey yok.
Aynı valizi alıp gittiğini biliyorum ben ama aynı gün geri döndü. Oğlum geriye döndü.
Neden aynı gün geri döndü?
Ha kızın yanına gitmedi ama geriye döndü yani sadece babasıyla kavga ettiler.
Size gözdağı vermiş.
Hani döndü geriye yani, evet bir kızgınlıkla, evet.
Blöf yapmış size. Benim eski eşim demiş Nursima'ya, gelinime, 22 yaşına gelin, sizin düğününüzü yapalım, sizi evlendirelim demiş.
Evet.
Ben onlara arkamı dönünce, Nursima'la Mert'e arkamı dönünce bu sefer fırsat bildiler bunu. Kalkmışlar düğün yapmışlar.
Sen bu çocukları niye ayırmaya çalıştın ki? Çocuklar birbirlerine daha da iyi bağlanmış. E ne oldu? Daha hızlandırmışsın, evlenmişler.
Evlilik işine nasıl giriş yaptınız? Yani nasıl oldu bu iş? Aileler bu kadar itiraz ederken?
Şu şekilde kızlar, benim kayınvalidemin ikinci evliliği demiştim ya.
Evet.
Evet.
İlk eşi bizi çağırdı.
Ha.
Biz tabii o sırada 6 ay beraber yaşadık.
İlk eşi derken kocanın
Sorunsuz, problemsiz.
Eşinin babası değil mi?
babası.
Tabii evet, kayınpederim.
Ha kayınpeder kocanın babası de.
Evet, kayınpederim bizi çağırdı.
Tamam, olabilir.
Tamam.
Biz tabii o esnaya kadar eşimle beraber yaşamaya devam ediyoruz. İşte dedi sizleri zaten beraber yaşıyormuşsunuz.
Doğru söylüyor.
Evli gibisiniz.
O zaman evlenin.
Doğru
Yani
Doğru.
söylüyor.
İşte büyükler her zaman mantıklı olanı
olması gereken o.
İşi bilen kişi başka oluyor demek ki.
biliyor.
İşte daha sonrasında bizi aldı. Nikahımızı kıydı.
Evet.
Helal olsun.
Bizi evlendirdi.
Vallahi baba gibi baba.
Bence de.
Aynen öyle.
Sizin hayatınızdaki tek büyük de oymuş, haberin olsun.
Evet, bizim arkamızda durdu.
Bize evlendirdi.
Allah razı olsun.
Sıfırdan bir ev düzdü bize.
O da güzel.
Helal olsun.
Helal olsun adama.
Yani tek başına yapabildiğinin en iyisini yaptı diyebilirim.
Evet haklı yani, adam ne yapsın?
Hilal Hanım bakın ama gelininiz nasıl övüyor kayınpederini. Sahip çıkmış, her şeyimizi eksiksiz yaptı diyor. Şükrediyor gelin, yuvamızı kurdu diyor.
Tabii Menekşe Hanımcığım, ben bir anlatırsam açtırmayın benim ağzımı.
Açın ağzınızı da anlatın bakalım.
Aa, sırası gelmişken aç.
Anlatın bilelim o zaman.
Evet, çocuklara çok güzel düğün yaptı.
Ne güzel, ne güzel.
Çok güzel. Evet, gerçekten öyle.
Anlat hele.
Takılan altınları aldılar.
Merak ettim.
Gelinlikler, her şey falso.
Takılan altınları aldılar derken yani biraz açar mısınız, anlayamadık.
Nasıl yani?
Masraf yaptık diye düğünde takılan altınları almışlar.
Aa,
Bir baba, bir kayınpeder düğün yapıyorsun. Takılan altınları nasıl alırsın sen?
gerçekten almaması lazımdı.
İşte az önce bana tepki gösteriyordunuz az önce.
Ne anladık bu işten? Oğlunuz sizi düğüne çağırmadı mı? Bak anne babam bize böyle böyle yapıyor demedi mi?
Oğlum beni düğününe de çağırdı, nikahına da çağırdı. Tekrar tekrar anne gel dedi.
Ne güzel.
Ben de onların olduğu düğünde benim işim yok dedim.
Ya eski eşin tamam sana inat yapmış ama senin oğlun çağırmış. Nasıl gitmezsin?
Aa, oğlunuzu.
Ben sana yaparsam düğün kendi başıma yaparım dedim. Çünkü biz oğluma 7 yaşında sünnet yaptık.
Evet.
O zamanlarda babaannesi de demiş biz sünneti onlar yaptı, sünneti biz görmedik. Şimdi de düğünü annesi görmesin demiş.
Aa.
Aa, nispet mi yapmışlar yani?
Aa.
Evet, nispet yaptılar.
Ama bence siz o oyunu bozmalıydınız ve gitmeliydiniz.
Evet.
Aynen.
Onların olduğu ortamda benim işim yok Menekşe Hanımcığım.
Ay, oğlunuzu tebrik ederdiniz. Biraz da
Olsun, senin
Evet.
otururdunuz çeker.
davetlerin yok mu? Senin de davetlerin var, insanların var.
Hayır, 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 bizim hiç kimse yok. Sadece o taraf yaptı düğünü. Çünkü biz de oğluma sünnet yaparken sadece kendi tarafımızla sünnet yaptık.
Aa,
Onları çağırmadık.
Ektiğinizi biçmişsiniz.
Yapılan düğünün ne videolarını izledim, ne fotoğraflarına baktım. Nasıl gelinlik diye onu bile merak edip bakmadım. Burada videolar yayınlanırsa ben de sizinle birlikte burada göreceğim.
Ya, inanılır gibi değil.
aa.
Evet. Evet.
Şaşırdım kaldım.
Ben o düğüne gitmedim ama neden? Kendim de çok zorluklar yaşadığım için, o yüzden onların da aynı zorlukları yaşamasını istemediğim için elimden geldiği kadar engel olmaya çalıştım. Fakat engel olamadım.
Tabii bu süreçte biz annemle de konuşmuyoruz hala.
Senin annenle de.
Tabii
Şu anda da mı konuşmuyorsunuz?
Ben senin annene de kızgınım. Seni çok yalnız bırakmış.
Ama işte ama çok başına dik ya.
hala daha
Evet çok ev tutunca da şimdi dediğin de doğru.
Çok yani büyük işlere kalkışmışsın küçücük başınla ya.
Kendime güveniyordum, yapabileceğimi biliyordum. O olgunlukta olduğumu biliyordum.
O olgunlukta değilsin işte ya.
Ve o olgunlukta olmuşum. Şu anda çok mutluyuz. İyi ki eşimle evlenmişim.
Ha.
İyi ki onun arkasından gitmişim.
Peki kayınvaliden bu kadar olay oldu, sizin düğününüz oldu, düğüne de gelmedi dedin galiba.
Evet, gelmedi.
Yani bunlar oldu, sonrasında hiç mi yani artısı olmadı gibi barışma niyetiniz olmadı veya sen bir adım atmadın mı, eşin bir adım atmadı mı?
Ben de bir adım atmadım.
Neden?
Beni istemeyen bir insanla yan yana gelmek istemedim açıkçası.